Android Tech Türkiye kanalıma hoş geldiniz ve bugünkü konumuz haftanın en iyi altı oyunu. Ve bugünün ilk oyunu Edge. Edge'in ana menüsü bu şekilde. Buradan play'e basıyoruz, ardından buraya tıklıyoruz. Bölüm seçiyoruz. Buradan birinci bölüme gideceğim ve size ilk bölümü tanıtacağım. Buradan go diyoruz tekrardan ve ilk bölüme başlıyoruz. Oyunun amacı oyundaki küreyi olabildiğince az hareketle hedefe ulaştırmak. Ama bunu yaparken gördüğünüz noktaları noktaları diyeyim, onları toplamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sonuna geldim. Birinci bölümü geçtik. Sıra ikinci bölümde. İlerleyelim. İkinci bölümde gördüğünüz gibi daha değişik şeyler var. Buradan evet kaldım. Buradan yukarı çıkıyoruz işte. Bir sürü özellik var. Oldukça eğlenceli bir oyun aslında. Burada gördüğünüz üzere sol üstte bir harita var. Nere, nereye gideceğinizi gösteren, yoksa sağa sola karıştırabilirsiniz. Oyun ileri ilerledikçe biraz daha pratik zeka istiyor ve el pratikliği istiyor. Hmm. Size kesinlikle tavsiye ederim. Oldukça zevkli bir oyun. Yaklaşık kırk megabayt gibi bir şey. Gördüğünüz gibi düştüm. Neyse, tekrardan alabiliyoruz oraya. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun. İsteyenler deneyebilir. Ve bir diğer uygulamamız Gun and Blood. İlk olarak play'e basıyoruz. Buradan bölüm seçiyoruz. Ben birinci bölümü seçiyorum. Ve burada gördüğünüz üzere bize kontrolleri gösteriyor. Sol alttan e, joystick olarak kontrol edebiliyoruz. Sağda zaten F demiş, fire, ateş, R, reload, şarjör değiştirme. Biraz netlersek burada adamları görmek zor olsa da görebilirsiniz, oradalar. Bu oyunda sadece diğer oyunlardaki gibi silah yok, yani silah tamamen hareket etmiyor. Sadece silahın dürbün kısmı var. Dürbün kısmı gözüküyor. Gerçi bu düşük seviye telefonlar için daha iyi, daha rahat e, oynama keyfi sunuyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi Burada şu an evet adamlar çıkıyor. Adamların etrafında küçük bir çemberde ne zaman ateş edeceklerini gösteriyor. Aslında bu oyunda garip bir şey var. Telefonum multitouch olsa da, yani iki tane dokunmatiği birden algılasa da bu oyunda sadece bir tane algılayabiliyor. İsteyenler indirebilir, deneyebilir. Ve bir sonraki oyunumuz Glavium. İlk oyuna girdiğimizde ilk önce bize hangi temada oyunu oynamak istediğimizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi klasik tema var. Ben klasiği seçiyorum. Glavium çok yüksek seviyede bir, yani çok zeka gerektiren bir oyun. Oyunun amacı gördüğünüz okları aynen bu şekilde sokmak. Yani hiçbiri birinin içinde kalmayacak. Hepsi köşeleri açık olacak. Birbirinin içinde kalmayacak yani. Yani öyle anlatayım. Burada da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Olmadı. Hadi. Hadi. Abi ne oluyor? Evet. Hayır. <laughs> Evet işte aynen bu şekilde. Hiçbiri birbirinin içinde kalmayacak. Yani kenarları oluşturacaksınız. Bütün noktalar kenarlara gelecek. Ölüm de onun gibi biraz daha karmaşık ama kolay gözüküyor. <clears throat> Evet, gidelim buradan. Ölüme de yapıyoruz. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun oldukça zevkli ve eğlenceli bir oyun. İsterseniz indirebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Ve diğer oyunumuz Kolok. Kolok aslında bizim elimizde oynadığımız zeka küplerinin telefona aktarılmış hali ve üç boyutlusu. Sadece biraz da e, efektler katılmış, daha güzelleştirilmiş, daha zevkli bir hale getirilmiş. Ben birinci ve ikinci bölümü oynadığım için mecburen size üçüncü bölümü gösteriyorum. Oyundaki amaç gördüğünüz şu sağ yukarıdaki yaratığımızı, daha doğrusu bizim karakterimizi sol altta gördüğümüz küçük yaratığın üstüne getirtmek. Yani üst üste gelecek şekilde o küpü ayarlamak. Bu biraz ilerleyen bölümlerde zorlaşıyor. Bu bölümde de gittikçe zorlaşıyor. Burada istediğiniz kareye basılı tutarak karakterinizi oraya yönlendirip sonra küpü çevirebiliyorsunuz. Oldukça eğlenceli bir oyun. Kendiniz için deneyebilirsiniz. Bir diğer oyunumuz Fish Predator.
Fish Predator oldukça zevkli bir oyun. Gördüğünüz gibi birçok bölümü mevcut. Ve oyundaki amaç balıkları yemek. Evet, biz bir balığız ve açız. Diğer balıkları yememiz gerekiyor. Bunu sol alttaki joystickle kontrol ederek yapıyoruz. Gördüğünüz gibi biz balıkları yedikçe büyüyoruz. Gitgide büyüyoruz. Bu da bizim daha çok balık yememizi sağlıyor. Daha alan kaplayarak. Sağ altta değişik özellikler var. Mıknatıs özelliği var. Mıknatıs özelliğiyle balıkları kendinize çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir elektrik balığına çarpıp öldüm. Ve birazdan tekrar başlayacağım. Evet, şu an balık kayboldu. Nerede olduğunu bulamıyorum. Joystick'te oynasam da çıkmıyor. Evet, sağ alttaymış. Şu an çıktı. Ve oyuna devam ediyorum. Ve mıknatıs özelliğini kullandım. Birçok balık yiyerek gördüğünüz gibi balığım büyüdü. Karakterimiz büyüdü. Ve oyun genel olarak böyle. Bölümleri geçmek için belli miktarda balık yemeniz gerekiyor. İsteyenler deneyebilir. Oldukça zevkli, vakit geçirmek için eğlenceli bir oyun. Ve sonuncu oyunumuz Saving Yellow. Saving Yellow aslında Angry Birds tarzı bir oyun. Burada gördüğünüz gibi birçok bölüm mevcut. Odalar olarak ayrılmış. Evet, birinci bölüm nasıl oynayacağını gösteriyorum. İşte biz geçiyoruz. Tutup balığı çektiğimizde akvaryuma yöneliyor ve biz bunu akvaryuma direkt atma, atmaya çalışıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ikinci bölümde de bir tane duvar çıktı karşımıza. Onun üstüne atmaya çalışıyoruz. Burada pinch zoom özelliğini kullanabiliriz. İstediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz odayı. Gördüğünüz gibi atalım. Evet, şu an tam olarak girmese de içeri sokmayı başardım. Ve burada da oyuncaklara çarptırarak akvaryuma sokmanız gerekiyor balığı. Ben bu oyunu seviyorum aslında. Güzel bu. Her neyse, bakacak olursak buradan evet, hiçbirine çarptıramadım. Çok güzel. Geçelim bu bölümde, boş verin. Burada da yine üç tane bir şey çarptırmamız lazım. Eşya gibi, oyuncak gibi bir şey, oyuncakmış. Burada çarptıralım. Ha, bu bir de şey var. Çarptırdım mesela. Tekrar şu sağ yukarıdaki şeye basarsanız bu değişik bir şey. Tekrar balığı o oyuncakları çarptırdığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Yani çarptırdığınız sayılıyor. üç şansınız var sanırım onun için. Oyun genel olarak böyle, oldukça zevkli bir oyun. İsteyenler kendi için deneyebilir. Sizlere bu haftanın en iyi altı oyununu gösterdim. Bu videom normalde salı günü yayınlanacaktı ama biraz gecikti. Gecikme için özür diliyorum. Yarın haftanın en iyi uygulamalarını size tanıtacağım. Lütfen kanalımıza üye olun, videolarımızı oylayın ve yorum yazın. Bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.